Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Derin. Bugün <laughs> bağıramıyorum çünkü saat şu an iki otuz dokuz, yani kırka geliyor ki ben uyumadım. Uyumamaya niyetliyim. <laughs> Ne niyet ettim de istemiyorum uyumak. Çünkü yolculuk vlogu hoş geldiniz <laughs> diyorum arkadaşlar. Köye gidiyorum arkadaşlar. on beş tatilde bir haftalığına. Cuma günü gidiyoruz. Cuma günü geliyoruz. Çok rahat bir yolculuk olacak. Çünkü iki artı bir otobüslerden bilet aldık. Giderken dönerken <laughs> çünkü şarj sorunu yaşamayacağım. İşte sıkışacağım, uyuyamam sorunu yaşamayacağım. İşte rahat rahat gideceğim. Yani bu. Çünkü arkadaşlar geçen otobüste yani bayağı sorun yaşamıştık geçen gittiğimizde. Kadın otobüse köpekle binmişti işte, millet rahatsız olmuş, kadın köpeğini bagaja koymuşlardı. Ondan sonra böyle ben cam kenarında oturuyorum. Annemle gideceğim. Annemle gidiyorum. Cam kenarında oturuyorum işte, bungur bungur böyle küçük yer zaten, sıkışıp tepişiyorum. Rahatsız oluyorum. Şimdi öyle bir sorun olmayacak. Rahat rahat gideceğiz. Yani giderken yan yana gideceğiz. Döner, İstanbul'a dönerken de arka arkaya gideceğiz. Koltuklar büyük olduğu için bayağı rahatım. Tek gitmekte de yani tek annemle oturmak <laughs> biraz şey güzel bir şey. Çünkü anneniz sonuç olarak istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yatabilirsiniz. Oyalanabilirsiniz. Çok şey var. <laughs> İşte böyle. Saat şu an iki. Ben bazı malzemelerimi hazırlamak istedim. Sadece çoraplarımı hazırladım. <laughs> Valizimi annem hazırlayacak. Bir sürü kıyafet götürdüm. Ben şu an yine babaannemdeyim. Nerede olabilirim? Yine babaannemdeyim. Yarın annem beni beşte alacak. onda otobüsümüz var. Bu da iyi bir şey. onda yani. Akşam böyle uyku saatlerinde çok güzel oluyor. Ee, şu an hazır gibiyim. Değilim. Çok heyecanlıyım. Benim ayağım titriyor. Bir aksilik olmasa gideceğiz yarın. Neyse o zaman yarın sabah görüşürüz. Hepinize günaydın arkadaşlar. <laughs> Sabah oldu. Ben böyle yapmayı unuttum. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ekmek almaya gideceğim. Kahvaltı edeceğiz. Sonra ne yapacağım bilmiyorum. Yatacağım. <laughs> Ya da dışarı çıkabiliriz. Bilmiyorum ne yapacağım. Niye oluyor bunu? Şimdi ekmek almaya gideceğim. Ben size beraber gideyim. O sırada kuzenimi arayayım, babaannem para çıkartana kadar. Bakalım çıkacak mı? Kuzenimle karşı komşum. <laughs> Karşımda oturuyor. Şimdi annem çağırdı, gidip ekmek alayım geleyim ben. Evet aradım. <laughs> İşlem başarıyla gerçekleşti.
Şöyle uyuyorum şu an hala. Bir gibi falan işte. Arkadaşımızı çağıracağız. Arkadaşımız şurada evde oturuyor. Lan. Şimdi ay. Gidiyorum bakalım. Bunu kesin bir ay sonra falan atacağım. Ya bir ay değil de yani atarım. Köyde kesin ki montaj yapacağım. Korkuyorum ya. Geri yerim geliyor. Kim geldi? Anneme de gidebilirim. Bilmiyorum henüz. Ben şöyle olunca karanlık çıkıyorum. Abi bir tane tekli ekmek. Ne kadar ekmek?
Bugün on lira.
Kolay gelsin. Aldım. İlk defa kayıt kesmedi. Hava çok güzel bugün. İnşallah köye çok güzel. <laughs> Ne ben kar istiyorum. Şu an nerede kar yakalarım ha. Çekeceğim karı. Instagram hesabımı bırakıyorum. Takip et. Açıklamaya yazacağım Instagram hesabımı. Şuraya da yazarım ya. Ama istek atmanız gerekiyor. <laughs> Henüz açmadım. Özelde hala. Şimdi bir saat babaannemin kapıyı açmasını bekleyeceğiz.
Hadi akıllı.
Uyuyor ben bu ara. Vallahi uyuyor. Tek herhalde. Bu arada siz videoyu izlediğinizde biz gitmiş bile ikinci günümüzü yaşıyor olabiliriz. Öyle bir şey. Ama çok güzelim.
Abone olun, like atın. Sonunda. Neyse ben şimdi kahvaltımı edeyim, yine açarım. Ben kamerayı açmayı yine unuttum. Başka bir yere ışınlandım. Anneme geldim. Şimdi buraya geldik. Saat dört buçuk gibi. Şu an saat yedi. iki saat, üç saat mi ne var otobüsün kalkmasına? Ee, bilmiyorum. Kamera açmıyordum. En son sabah ekmek alırken açtım. Şu an saat kaç? Dışarı çıktım. Çınar'ı çağırdım. Gelmedi, uyuyordu çünkü bu saatte. ikide uyuyordu, ikide ikide uyuyordu. Ben de boş verdim, çağırmayayım onu, gelmeyecek belli ki dedim. Sonra işte eve gittim. Yattım, yemek falan yedim. Şimdi buraya geldim. Ee, gideceğiz üç saat sonra. Birazdan size hazırlığımı göstereceğim. Makyaj malzemesini aldım, onları göstereceğim. Belki onları kutuya yerleştiririz. Bay bay. <laughs> Görüşürüz zaten. Ben geldim. <clears throat> Şimdi otobüse bindik. Sesim geliyordur. Gelmiyorsa seslendireceğim. Ee, bayağı rahatım şu an. Yatacağım, biraz uyuyacağım. Molalarda büyük ihtimal uyuyacağım zaten. Açarım, yemek yiyeceğim. Açım. Ama açmayacağım. Sonra yiyeceğim. Kek yedim, kurabiye yedim biraz. Bir dilim kek, üç tane kurabiye yedim. Küçük böyle. Yiyeceğim. Oh, uyuyacağım ben. Annemi göstermek istiyorum. Evet. <laughs> YouTube kanalıma koyacağım. Poz verdi sonra şey oldu. Neyse ben yapacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi saat bire geliyor. beş dakika var bire. bire beş var. İlk molamızı ver. <laughs> İlk molamızı verdik. Hiçbir şey yapamadık. Sadece işte tuvalete gittik geldik bu. Birazdan yemek falan yiyeceğim. Böyle işte birazdan görüşürüz. Ben böyle bir şey yapıyorum.
Büyük işte, ne kadar büyük oldu ya.
<laughs> Aşk ne güzel yapmış ya.
Şaşırdım.
Evet. Gelecekteki kameraman.
Bu da benim.
Ben
Bu da benimki. Ama derin doymuyor.
Ben annemi de yiyeceğim.
Yarısını da ben yiyeceğim. Kuru olmuş.
Bize ne oldu? Gerçeklik kameramanım. Artık her yere bir şey çekeceğim zaman annemi çağıracağım. Çeksinler yok. Evde bir günle gelecek.
Ama Allah'tan kaşar kaliteli.
Ne o?
Leke. Tat vermiş.
İyi ki bir kaşar koymuş. Demin bir iki saat, bir saat önce falan uyuyordum. <laughs> Benim ki benim canım çok uyursam falan diye. Kafam düşüyor benim. <laughs> Çok çekiyor. İnsan çocuğun kafasını kaldırır. Ben böyle bir gittim uyandım sonra.
Uyumadım ki.
Uyuyordum. Hocam sen beni oraya da koyacağım buraya. Aferin, görevini iyi başarıyor. Acıktın mı?
Kendisi bandomaları yedi evde.
<laughs> Sen neydin? Tost yedin yaptığını. <laughs> İki tane ekmek aldık. <laughs> İşte burada <laughs>
Küfür
iki tane gitti sandviç ekmeği aldı. Bir tanesini bölmüş, oradan yemek yapmış. Diğerini de kendine evde tost yaptı. Birazdan annem uyudum, makyaj yapacağım. Saat bir. Kaldı beş saat. Hazır mısın? Emre hazır değildi. Şu an kameralar oynuyor. Neyse ben yemeğimi açarım. Telefon düşüyordu. Yeni uyandım. Annem de uyuyor.
Gidiyoruz. Bakalım nereye kadar. Şimdi bir saat içinde yine mola vereceğiz. Böyle devam. Hesapladım şimdi. üç saat yolumuz var. Tam altıda oradayız. altı dakikası ne? yedi yine. Ninniyle uyudum biliyor musunuz? Açtım böyle kırk yedi dakika uyumuşum. Bir saatlik elini açtım, kırk yedi dakika uyumuşum. Öyle hafif uykum var ama uyumayacağım şu an. Mola vereceğiz büyük ihtimalle yarım saat sonra. Sonra o yüzden uyumayacağım yoksa da uyanamam. Çünkü üzerime mola var. Son böyle bir saat falan kalıyor. Bye. Açacağım bir daha. Bitmedi gidiyor. Mola vereceğiz şimdi ya. Bakalım kasar mola inşallah uzundur çünkü bir şey almak istiyorum. yüz lira limitim var. İnşallah uzun da ortada da çekerim biraz. Neyse iniyoruz. İniş vakti geldi.
Sağ ol.
Yok. Biz herkesin uyuması bekliyoruz. Sosis rahat inemiyoruz biz. Bu sefer fazla verdiler otuz dakika. O yüzden ben içeriye bakacağım. Tuvalete gideceğim. Hava alacağım. Ay. Çok karanlık arkadaşlar. Ama hava aydınlandı. Saat yedi otuz dokuz. kırk geçiyor yani yedi. İki saat uyudum. Beni görmüyorsunuz şu an. Ben şu cama bakın. İki saat uyudum. Kar yağmış bakın. Bizim orada da büyük ihtimalle kar var. Çok mutluyum Bursa. Görüyor musunuz bilmiyorum. <clears throat> Böyle oraya verince zaten otogarda vlog bitireceğim. Çok şey olmadı. Bir defa aldım vlog çektiğim için biraz güzel geçti. Görürsünüz. Neyse birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi köye geldik. Videoyu kapatacağım artık. Çok uzun çektim zaten. Saçım başım dağıldı, uyuyacağım biraz. Sonra yaparım bilmiyorum. Çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bye.